Eylül! Eylül! İyi misin kızım?
Çok şanslısınız. Sadece basit bir ezilme. Allah korusun her şey olabilirdi.
Of, çok şükür.
Sağ olun doktor bey.
Ama bu bandajı bir hafta çıkarmaması gerekiyor.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Hadi kızım.
Hadi bakalım canım.
Kalk şöyle.
Hadi bakalım gel canım. Gel güzelim.
Gel canım. Gel.
Dur.
Tamam.
Eylül'cüm yavaş canım. Kalk giy terliklerini. Geçti güzelim. Geçti benim güzel kızım.
Tamam. Giy bebeğim. Tamam.
Hadi toparlanalım hoppa.
Gel bakalım şöyle. Yavaş canım.
Yavaş güzel kızım. Yavaş benim güzel kızım.
Tamam canım. Gel.
Heh, uyudu mu?
Evet. O saatte ağacın tepesinde ne işi vardı? Hala anlamıyorum.
Bence bu konuyu fazla kurcalamayın Kemal Bey.
Neden efendim? Ben onun babasıyım. Eylül bugüne kadar benden hiçbir şey saklamamıştır.
Bu iş biraz daha hassas galiba Kemal Bey.
Hassas mı?
Hislerim beni yanıltmıyorsa öyle.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Kemal Bey, dilerseniz yarın Eylül'le ben bir konuşayım ha.
Peki. Hı hı.
<laughs> Her şey düzelir. Takmayın kafanızı.
Ya affet beni. Utanıyorum bunu söylerken ama ben Sibel'e aşık oldum. Ve bunu dün gece ona ilk kez söyledim. Uf, 5 gün sonra da seninle buluşacağım. Ya öyle korkuyorum ki. Başka birini sevdiğimi sana nasıl söyleyeceğim? Sana verdiğim sözü tutamadım ben. Buluşmaya gelmesen beni affeder misin? Hayır, çünkü yüzüne nasıl bakacağımı bilemiyorum. Ha, evet haklısın. Üf, bir de Eylül meselesi var. Zavallı kız sırılsıklam aşık bana. Görüyorsun, aşk hayatım karma karışık. Ne güzel. Birkaç ay öncesine kadar sadece sen vardın hayatımda. Sonra birden her şey Arap saçına döndü. Ha? Ha evet haklısın. Önce Eylül işini çözmek lazım.
Hadi dikkatli ol.
Tamam anneciğim, merak etme.
Eylül'ün mantıları dağıttığı yerlerin adreslerini aldın değil mi canım?
Hı hı, evet aldım.
Peki. Hadi kızım fazla gecikme olur mu benim güzel kızım?
Tamam anneciğim.
Hadi kolay gelsin. Hadi canım.
Günaydın Zehra Hanım.
Günaydın Kemal Bey.
Hadi kızım kolay gelsin. Yolda dikkatli ol, tamam mı?
Teşekkür ederim. Tamam Kemal amca.
Eylül nasıl oldu Kemal Bey?
Daha iyi.
Bugün Eylül'le konuşacaksınız değil mi Zehra Hanım?
Ben de sizin çıkmanızı bekliyordum.
Oh be kardeşim, sonunda çıkabildim be.
Ömer'le Osman uyanmadan hemen konuşurum şimdi.
Ya iyi olur.
Kemal Bey iyi misiniz?
İyi değilim Zehra Hanım.
Hop. Kızımdan uzak dur Ömer Efendi. Ulan ben senin kızından uzak duruyorum ama kızın durmuyor ki kardeşim. Allah Allah. Neyse. Bu meseleyi de çözeceğiz şimdi.
Kim o?
Benim Ömer. Konuşmamız lazım.
Ben konuşmak istemiyorum. Lütfen git buradan.
Allah Allah. Sen istesen de istemesen de konuşacağız. Geliyorum ha. Orada kimse var mı? Hu. Yaşıyor musun sen? Şuraya bak ya. Cenaze evi gibi sanki. Değer miydi benim gibi bir adam için?
Hadi Kemal Bey toparlayın kendinizi. Çocuklar kolay büyümüyor.
Haklısınız.
Hem ciddi bir yaralanma falan da yokmuş. Buna şükretmemiz lazım değil mi?
Evet galiba. Neyse ben artık çıkayım.
Aa Kemal Bey şapkanız nerede?
Gerçekten nerede? Dün geceden sonra bende kafa filan kalmadı artık. Neyse ben bir eve bakayım.
Haklısınız.
Burada yok. Şapka, şapka. Burada da yok. Belki de Eylül'ün odasında bıraktım.
Ha?
Eylül, kızım.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Girebilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Gel baba.
Kızım, şapkamı gördün mü?
Şapka mı? Yo, görmedim baba.
Allah Allah. Karakolda unuttum herhalde.
Herhalde baba.
Hadi ben gidiyorum. Ha, kahvaltı etmeyi unutma sakın.
Hı, tamam baba.
Ne yapmak istediğinin farkında mısın? Az kalsın yakalanıyorduk.
Baba?
Şapkam.
Aa, buradaymış.
Nasıl geldi bu şapka buraya?
Bilmiyorum baba.
Garip. Herhalde dün gece o telaşla yatağa düşürdüm. Allah Allah.
Oh be, ucuz kurtardık paçayı.
Allah'a ısmarladık Zehra Hanım.
Aa, bulmuşsunuz.
Neyi? Ha, şapkayı. Yalnız bugün... Ya ben bugün hiç iyi değilim Zehra Hanım. Demin de sanki Eylül'ün odasında...
Evet.
Yok bir şey. Anlatsam gülersiniz. En iyisi unutmak.
Kahvaltı etseydik Kemal Bey.
Ben karakolda ederim efendim, sağ olun.
Peki siz bilirsiniz.
Hadi iyi günler.
Güle güle Kemal Bey.
Biliyorum. Dün gece duydukların hiç hoşuna gitmedi değil mi? Ya lütfen beni affet Eylül. Sen belki de tanıdığım en iyi, en cici kızsın. Ama ben sana senin düşündüğün gözle bakamam. Ne olur anla beni. Çünkü senin yerin benim gözümde Seher'den farklı bir yerde değil. Yani kardeşim gibi seviyorum seni. Dost muyuz? Dost muyuz küçük kız? Ha, biliyorsun bir de babam faktörü var. Yani bırak bizim beraber olmamızı, beni az önce şurada yakalasaydı çoktan almıştı canımı. Öyle değil mi? Her neyse. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Babam bir şeyleri unutmadan ben çıkayım en iyisi. Hoşça kal. Alo? Ha, sen misin?
Ha, evet. Davaya mı gideceksin? Ne kadar sürer işin? Ben de seni çok özledim. Hı hı. Peki. Tamam. Tamam. Peki. Evet canım. İşin bitince beni ararsın. Ben de seni çok seviyorum. Bu iş tamam. O iş de tamam. Süper.
Bugün bu adanın trafiği müthiş değil mi? Ah be kızım. Bulamadın mı Ömer'den başka aşık olacak birini?
Elimde değil Zehra teyze. Onu çok seviyorum.
Seviyorsun. Biliyorum kızım.